Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Doge boğaları daha düşük giriş seviyeleri beklediğinden Dogecoin fiyatı düşüş baskısı altında kalmaya devam ediyor. Analiste göre Dogecoin fiyatı boğaların alım hareketini görmeden önce hala %15'lik bir düzeltme yapabilir. Dogecoin için düzeltme sürer mi? Dogecoin son zamanlarda tam olarak iyi bir noktada değil çünkü fiyat hareketi daha da aşağı yönlü. Ayılar önemli destek seviyelerine girmeye ve onları dirence çevirmeye devam ediyor. Bu arada boğalar Doge fiyat hareketinde uzun bir pozisyon oluşturmaya başlamadan önce karşı rüzgarların azalması için doğru anı bekliyor. Analist Philip L'ye göre ayıların boğalar devreye girmeden önce Doge fiyat devalüasyonunu %15 daha düşük, muhtemelen 0,20 dolar civarında çalıştırmasını bekleyin. Analiste göre bu seviyede önümüzdeki hafta potansiyel olarak yükseliş eğilimi gösteren büyük bir satın alma hareketi görmeyi bekleyebilirsiniz. Analiste göre Doge fiyatının şimdi boğalar tarafından 0,19 ile 0,20 dolar civarında toplanması beklenebilir ve ayılar bir miktar kar elde etmek isteyeceklerinden hem alıcılar hem de satıcılar Dogecoin paraları satın almak isteyeceğinden alım tarafı faaliyetinin talebi ikiye katlamasını bekleyebilir. Analiste göre şu anda 0,24 ila 0,22 dolar arasında değişen kırmızı ve yeşil trend çizgilerine doğru hızlı bir geri dönüş ve yükselişe dönecek. Dogecoin boğaları o bölgeyi bir kez toparladıktan sonra ayılar bir kez daha devreye girmeye çalışırken bir miktar hızlı fiyat hareketi bekleyin. Bu arada boğalar gelecek hafta kendilerini gösteren kuyruk ve karşı rüzgarlara bağlı olarak 0,26 doları geri almaya çalışacaklar. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.